Enes Pancur oyun kurmak için bakıyor. Evet, Tayfun aldı topu. Tayfun. Ferdi orada Hilmi Emir. Hilmi Emir aldı topu ama defans uzaklaştırdı. Oo, tehlikeli bir hareket aslında. Beytullah. Evet. Nevzat Akgül topu attı ama Enes Pancur defansı karşıladı. Tayfun. Aa, hatalı bir pas. Hatalı bir pas. Nevzat Akgül. Az farkla dışarı sevgili izleyicilerimiz. Az farkla dışarı. Uzun bir top ama Talha alamadı. Tayfun. Mehmet Uysal. Mehmet Uysal'la geliyor. Musa Sontaj Bobinaj. Aydoğan. Aydoğan kaleyi gördü. Kaleci de sekti. Ve Nevzat Akgül'ün golüyle 4-1 önde Musa Sontaj Bobinaj. Ses geliyor mu? Nasıl şeyden? Ses geliyor mu şeyden? Tamam.
Geliyor hocam. Hocam da yine gene bir şey diyor bunlar.
Ne diyor bakalım.
Yayın diyor.
Tabii gruptan bir şey yazan yok. Bakalım bir.
Ha. Birisinde şu anda süper yazmış.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Evet. Enes Pancur 1, Musa Sontaç Bobinaj 4. Ferdi paslaştılar. Hilmi Emir alabilecek mi? Alamadı, kaleci eline kaçırdı ama alamadı. Evet. Mesut Yaman topu kontrol edemedi. Ferdi'den uzun bir top. Gol mü?
Korner.
Korner kullanacak.
Enes Pancur defansı topu uzaklaştırdı. Ama Aydoğan. Aydoğan'dan hatalı bir pas. Talha! Talha gidiyor. Talha aşırtabilecek mi? Talha çok açığı kapattı. Açığı kapattı. Evet. Tayfun. Aydoğan çıkardı. Mehmet Uysal alabilecek mi? Alamadı. Enes Pancur'da bir bitiricilik problemi var bu akşam. 10 numaralar Hilmi'nin olmaması takımı çok etkilemiş. Talha karşı karşıya kaldı pozisyonu. Bitirebilse ikinci yarı bir opsiyon olabilirdi. Beraberlik veya kazanma opsiyonu. Tayfun aldı topu. Tayfun Emrah'a. Emrah orada tehlikeli bir pozisyondu. Aydoğan. 8 numara Aydoğan Mehmet Uysal'a verdi. Mehmet Uysal hatalı bir pas. Kaleci rahatlıkla aldı. Evet. Musa Çelik sondaj bobinaj defans uzaklaştırdı. Hamza. Hamza'dan Mesut Yaman'a karşılıklı uzun toplar halinde gidiyor. Mehmet Uysal güzel bir pas Aydoğan'a. Aydoğan kaleyi gördü. Vurdu. Az farkla dışarı. Evet. Gol mü? Değil. Nevzat Akgül. Nevzat Akgül güzel sıyrıldı. Ama Tayfun topu kaptı. Orada bir faul var mı? Hakem yok dedi. Talha. Talha. Muhterem. Muhterem Tayfun'a attı. Hilmi. Hilmi Talha'ya attı. Tayfun. Tayfun ama bu kadar evelemeye gerek yok topu. Orada bitirici hamleyi yapacaksın.
Mehmet Uysal hızlı çıkarıyor takımını. Nevzat Akgül çok güzel sıyrıldı ama kimse yok orada. Kimse yok. Muhterem aldı topu. Muhterem. Abi yap. <laughs> Ya bir şey diyemiyorum ben artık ya. Futbol adına bir şey diyemiyorum bu konuda ya. Evet, Mehmet Uysal'dan klas hareketler. Hilmi Emir alamadı. Beytullah orada müdahale etti. Mesut Yaman. Nevzat Akgül'e gelmedi. Muhterem, Muhterem Tayfun atabilecek mi? Tayfun top istiyor. Ama hatalı bir pas derken Muhterem Tayfun aldı topu. Evet, Mesut da hızlı çıkıyor. Musa Çelik Sontaj Bobinaj. Çok güzel bir pas Nevzat Akgül'e. Nevzat Akgül arkadaşlarına bakıyor. Takımın çoğalmasını bekliyor ama Enes Pancur top oynuyor. Dündar Kayacan. Evet, bu ikinci geleneksel Fakırcalı Mahallesi futbol turnuvası Best Top sponsorluğunda 5. hafta maçları sevgili izleyicilerimiz. Kırmızılar yener demiş. Şu an kırmızılar 4-1 yeniyor. İkinci yarı evet. Maçta ikinci yarı. Evet. Ferdi. Ferdi'den Tayfun'a Hilmi Emir. Hilmi Emir oradan çıkamadı. Aydoğan müdahale etti. Mesut Yaman ama Tayfun orada topu aldı. Mesut Yaman güzel çıkıyor. Ama gereksiz bir vuruş sevgili izleyicilerimiz. Gereksiz bir vuruş. Arkadaşlar Enes Pancur takım adı. Burada sponsorların adıyla çıkıyor takımlar. Dündar Kayacan Bey. Enes Pancur, Musa Çelik Sontaj Bobinaj, işte Yükseller Kebap, Quadro Restoran, Alvin Group Property, Hümmetoğlu Harfiyat. Bunlar takımların ismi.
Beytullah topu aldı. Beytullah ama taç. Tayfun Talha'ya veriyor. Tayfun'la paslaşıyorlar. İsabetsiz bir vuruş. Ha tamam, o anlamda mı? O anlam tamam, bir yanlış anlaşılma oldu. Tabii ki hani maç kaliteleri yayından maçtan maça değişiyor. Tabii ona bir şey diyemeyiz. Dünkü final maçıydı arkadaşlar galiba. Bu da lig aşaması. Lig aşamasında böyle maçlar olabilir ama playoff'larda, finallerde daha zevkli, daha heyecanlı maçlar oluyor. Bir de maçları heyecanlı yapan taraftarları. Dünkü taraftar aşağı yukarı 1500-2000 arası taraftar vardı Gazipaşa'da. Yani maç bayağı heyecanlıydı açıkçası. Evet, Nevzat Akgül. Nevzat Akgül klas çıkardı Mehmet Uysal'a. Tekrar Nevzat Akgül aldı topu. Güzel bir stop. Oradan çıkarabilecek mi? Çıkardı. Beytullah. Beytullah vuramadı ama. Beytullah vuramadı. Dündar Kayacan Bey, anlıyorum sizi de. İşte taraftar da futbolcuyu isteklendiriyor. Yani o noktasını değinmek istiyorum. Atmosfer. Evet, Tayfun. Tayfun kaleyi gördü ama zayıf bir şut. Tayfun. Tayfun ne yapacak acaba? Emrah Yetkin. Skor 4-1 sevgili izleyicilerimiz. Aleykümselam diyoruz. Tayfun. Evet, Hamza. Hamza Tayfun'a attı. Hilmi Emir alabilecek mi topu? Hilmi'den Talha'ya, Talha'dan Tayfun'a. Tayfun kaleye vurdu ama zayıf bir şut. Aydoğan. Aydoğan çok klas bir çalım attı orada. Klas çalımlarla devam ediyor. Ama Beytullah topu tutamadı. Maç kaç kaç demiş Hanife Demir. Maç 4-1. Musa Çelik Sondaj Bobinaj kazanıyor. Kırmızı beyaz diyelim. Tam kırmızı değil de kırmızı beyazlı takım kazanıyor.
Tayfun Muhterem aldı topu. Muhterem gidiyor kaleye. Gerçekten bu Enes Pancur'un ileride bitiricilik problemi takımı mahvetti bugün. Çok net pozisyonlar buldular ama hatalı pas ve şut tercihleri takımı yordu. Hilmi'den Muhterem'e. Muhterem'den klas hareketler. Talha aldı. Talha bakıyor etrafına. Talha hep kanada gidiyor. Kanattan da top gidiyor. Ferdi. Ferdi olmadı. Evet. Maçta ikinci yarının 13 mü kaç? İkinci yarının ortaları. Nevzat Akgül. Mesut Yaman'ı görmeye çalıştı ama evet. Muhterem'den klas bir pas Talha'ya. Talha kaleyi görebilecek mi? Talha'dan Tayfun'a ama olmadı. Maç 4-1, evet. Maç 4-1. Bunu her zaman söylüyoruz. Emrah Yetkin'den uzun bir top. Hilmi Emir'e. Hilmi'den isabetsiz bir pas. Hilmi tekrar oradan Talha'ya aktarmaya çalışıyor topu ama Mehmet Uysal aldı topu. Mehmet Uysal kaptırdı Tayfun'u orada. Tayfun her yerde. Orta sahada Tayfun'un müthiş bir üstünlüğü var. Torreira gibi Galatasaraylı. Talha atabilecek mi? Talha'dan Kerem Aktürkoğlu sevinci. <laughs> 4-2 oldu skor sevgili izleyicilerimiz. Musa Çelik Sondaj Bobinaj 4, Enes Pancur 2. Evet. Ferdi. Ferdi Tayfun'a attı. Orta sahada toplar Tayfun'da toplanıyor hep. Evet. Orta isabetsiz bir orta oldu. Ama korner kullanacak Enes Pancur.
Tayfun topun başında. Tayfun'dan uzun bir top. İlginç bir top, ilginç bir top Talha'ya çarptı ve çıktı. Enes Pancur tekrar korner kullanıyor Tayfun'la. Tüm hatlarıyla takım ileri gitti. Kaleci kurtar, hızlı çıkacak. Musa Çelik Sondaj Bobinaj, Nevzat Akgül kontrol edemedi ama. Edemedi sevgili izleyicilerimiz. Emrah Yetkin'den Hilmi'ye güzel top. Hilmi orada kurtuldu ama evet, Talha vurabilecek mi? Vuramadı Talha. Enes Pancur oradan çıkmaya çalışıyor. Hilmi Emir topu kaptırdı. Evet, Tayfun'la tekrar bir korner organizasyonu. Ferdi. Ferdi topu aldı. Ferdi. Ferdi'den Talha'ya. Muhterem. Muhterem. Güzel kesti Tayfun'a ama olmadı. Emrah Yetkin. Uzun bir pas Tayfun'a. Tayfun bakıyor. Hilmi'ye attı. Tayfun Emrah Yetkin'e attı. Orada Talha topu kontrol edemedi ama Tayfun her yerde. Ferdi. Ferdi çıktı oradan. Ferdi takımını çıkardı. Ferdi kaleye vurdu. Olmadı. Tayfun yine orada. Aydoğan çıkmaya çalışıyor. Aydoğan mükemmel çıktı. Nevzat Akgül. Evet. Aydoğan'a verecek mi? Aydoğan'a verebilecek mi orada? Evet. Mesut Yaman tekrar Aydoğan'a verdi. Nevzat Akgül. Olmadı sevgili izleyicilerimiz. Kaleci güzel kurtardı kaleci orada. Muhterem. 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 Hilmi Emir, Tayfun abi Talha aldı. Yani Manchester City gibi orada paslaşmaya gerek yok. Enes Pancur, Emrah. Evet. Talha ile girmeye çalışıyor. Talha pas verebilecek mi?
Evet. Emrah Yetkin'den Tayfun'a. Tayfun. Tayfun. Evet. Güzel çıkardı. Ama olmadı. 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 Evet. Hilmi'den hatalı bir pas. Mesut Yaman. Yani Muhterem kaptı Enes Pancur'da. Muhterem Tayfun'a. Tayfun topu kontrol edemedi. Beytullah alamadı. Karışık bir durum orada ama kaleci kurtardı. Gerçekten maç heyecanlı sevgili izleyicilerimiz. Bu kadar farkı beklemiyorduk. Aleykümselam Teçking. Arkadaşlar bu Mahmutlar Spor'un tesisleri halı saha formatından biraz büyük burası. Burası ikincisi düzenlenen Best Home kurumsal sponsorluğunda Fakırcalı Mahallesi turnuvası 5. hafta maçları. Orhan Yaman selam vermiş. Aleykümselam. Yıldırım aleykümselam. Evet, selamları aleykümselam diyoruz. Evet. Güzel bir pas. Talha pas verebilecek mi ama farklı bir noktaya Muhterem çok fazla falso verdi. Aleykümselam Mustafa Özalp Bey. Evet. Nevzat Akgül. Nevzat Akgül. Mesut'a gelmedi top. Evet. Muhterem. Muhterem aldı topu. Güzel bir ortama Talha vuramadı. Çok pozisyon harcıyor Enes Pancur. Kolayca pozisyonları harcıyor. Hunharca harcıyor ve skor bundan dolayı 4-2.
Volkan'dan Mesut Yaman'a, Mesut Yaman'dan Aydoğan'a, Aydoğan Nevzat Akgül'ü gördü. Tekrar Volkan'da top. Mehmet Uysal topu alamadı. Orta sahada Enes Pancur'un üstünlüğü var gibiydi ama orada Aydoğan aldı topu. Güzel bir pas. Olur mu? Oldu ama gol olmadı. Mesut Yaman. Tayfun. Tayfun'la gidiyor. Hilmi Emir aldı. Hilmi Emir. Talha. Talha'dan Tayfun'a doğru. İsabetsiz bir şut sevgili izleyicilerimiz. Evet. Ufak tefek sahada tansiyon yükseliyor. Bunlar normal. Evet. Enes Pancur. Ferdi. Ferdi. Ferdi'den Hilmi Emir'e. Hilmi Emir Tayfun'a verdi. Muhterem. Evet. Olmadı sevgili izleyicilerimiz. Olmadı. Bir bitiricilik problemi var sahada Enes Pancur adına. Aydoğan. Mesut. Mesut'la çıkıyor Musa Çelik Sondaj Bobinaj. Mesut güzel çıkardı Aydoğan'a. Oradan Nevzat Akgül kaleyi bombaladı. Muhteşem bir şut. Kaleci mükemmel kurtardı ama Nevzat Hoca'nın şutu efsaneydi.
Ben korkarım bana hiç belli olmaz.
Evet. Ferdi. Ferdi topu aldı. Orada Emrah Yetkin'den uzun bir top. Muhterem.
Tayfun. Tayfun. Evet, Volkan Konaş. Klas hareketler Nevzat Akgül'den. Nevzat Akgül orta sahada resital yaptı. Ama topu kaptırdı. Evet, Metin. Güzel bir pas Hilmi Emir'e. Hilmi Emir. Hilmi Emir. Tayfun'a. Beytullah onunla mücadele ediyor orada. Evet. Bir sakatlık mı var orada? Ama Tayfun. Of of. Evet. Maç skoru Enes Pancur 2, Musa Çelik Sondaj Bobinaj 4. Günün ikinci maçında görüşmek üzere sevgili izleyicilerimiz.